3. Dünya Savaşı gerçekten çıkabilir mi? Ve artık sadece klasik cephelerde değil, çok farklı alanlarda mı şekilleniyor? Veriler tarihi bir dönüm noktasına işaret ediyor. 2024 yılında dünya askeri harcamaları yaklaşık 2 trilyon 718 milyar dolar ile tüm zamanların en yüksek seviyesine ulaştı ve bu harcamalar üst üste 10 yıldır artıyor. Bu eğilim küresel güvenlik kaygılarının ne kadar derinleştiğini gösteriyor. Peki bu devasa bütçeler sadece klasik silahlar için mi yoksa savaş yeni biçimlere mi ayrılıyor? Bugün savunma sanayi eski usul üretim modelleriyle sınırlı değil. Ülkeler aynı zamanda yapay zeka destekli sistemler, insansız araçlar, ileri radar ve iletişim ağları için de devasa yatırımlar yapıyor. Uzayda uydular ve elektronik sinyaller yani frekanslar, bilgi akışını ve radar algısını kontrol ederek stratejik üstünlük sağlamakta. Türkiye'de bu küresel denklemin içinde. Ülkenin askeri harcamaları 2024'te yaklaşık 25 milyar dolara ulaştı. Son 10 yılda kaydedilen %110'luk artış, savunma sanayi kapasitesinin büyük oranda genişlediğini gösteriyor. Dünya genelinde genişleyen bu rekabet sadece fiziksel çatışma riskini değil, bilgi ve frekans alanlarındaki yeni çarpışmaları da gündeme getiriyor. Bütün bu veriler ışığında soru şu: 3. Dünya Savaşı bir olasılık mı yoksa savaş çoktan farklı boyutlarda başladı mı?
Deepbrief Media sundu.